Yakala yakala, su geldi, yakala yakala. Yakala yakala yakala, çabuk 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 çabuk. Artık kutusuna koyun, ıslanmasın. Evet arkadaşlar, bu sabah geldim İncekum plajında bir tane kuş sesi duydum. Merak ettim, kutuyu açtırınca içinde bir tane civciv çıktı.
Bakan olmadı.
Civcivi nereden getirdin?
Konya'dan.
Hadi kardeşim, iyi tatiller. Abinle birlikte mi bakıyorsunuz buna?
Aha, annem de bakıyor.
Evde kimse olmayınca aldınız, Alanya İncekum'a getirdiniz. Hayvanları çok mu seviyorsunuz?